Öteki eve gitmiyor muyuz abi?
Siz gidin. Ben bu gece burada kalacağım. Biraz yalnız kalmam lazım.
Eyvallah abi, sen bilirsin.
Dikkatli olun ha. Haytalık edip de kimseye yakalanmayın.
Baş üstüne abi.
Merhaba Ali.
Sen de kimsin?
Eski bir dost. Çok uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli? Nasılsın Ali?
Şu anda epey kafam karışık ve şaşkınım diyebilirim.
İndir silahını Ali. Sana her şeyi açıklayacağım.
Bak bu iyi olur işte.
Bay Yanis benim yardımcım. Bundan sonra aramızdaki bütün haberleşmeyi ve bilgi akışını o sağlayacak.
Bundan sonra mı?
Hadi otur Ali. Sana anlatacağım çok şey var.
Seni dinliyorum Maria.
Oturmayacak mısın?
Yok. Ben böyle iyiyim.
Hı. Hiç değişmemişsin Ali. Hala çok inatçısın.
Evet, seni dinliyorum.
Ölüm haberimi almışsındır.
Evet, aldım. Yavuz abi gelip söyledi bana. Ama demek ki insanın her duyduğuna inanmaması gerekiyormuş.
Türkiye'deki görevim bittikten sonra Yunanistan Gizli Servisine alındım. Orada uzun süre çok gizli ve önemli operasyonlarda görev aldım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Görevim gereği bir günde bütün geçmişimi silmem gerekti. Tüm kimliğimi, adresimi, ismimi değiştirdim. Uzun bir süre ortadan kaybolmam gerekiyordu. İşte bu yüzden ne sen ne de Yavuz bir daha benden haber alamadınız. Özür dilerim Ali.
Ben iyiyim. Çok fazla takılmadım bu konuya. Asıl Yavuz abiden özür dilemelisin. Çünkü söylediğine göre bir kızı olduğunu saklamışsın ondan.
Evet. Öyle oldu. Gerçekten. Bir konuda senin yardımına ihtiyacım var Ali. Eğer bana yardım edersen çok büyük paralar kazanabilirsin.
Sana nasıl bir yardımım olacağını bilemiyorum Maria. Eğer yıkanacak ya da dış boya bakımı yapılacak bir arabam varsa getir, seve seve yaparım her türlü bakımını.
Ben senin İstanbul'un en büyük hırsızlık çetesinin başı olduğunu biliyorum Ali.
İlginç. Benim bile bundan haberim yoktu. Sakın sen beni başka biriyle karıştırıyor olmayasın. Benim hırsızlıkla, çeteyle falan işim olmaz. Benim işim araba yıkamak.
Ve gece olunca da yandaki şu saatleri kapağının altındaki gizli tünelden kaçıp arka sokaktaki polikliniğin önünde sizi bekleyen sahte ambulansa binip trafik ekiplerine yakalanmadan şehirde istediğiniz yeri soymak ve sonra da milyon dolarlık malikanenizde gününüzü gün etmek. Öyle değil mi Ali? Ee, ne diyorsun Ali? En baştan başlayalım mı bu konuşmaya?
Son iki senedir Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinde faaliyet gösteren çok büyük bir kara para aklama örgütünün peşindeyim. Epey uğraştırdılar beni. Ama sonunda tüm hesap hareketlerini, para aklama yöntemlerini deşifre ettim. Bütün paralar İsviçre'nin büyük bankalarından birindeki gizli bir hesapta toplanıyordu. Hesapta yaklaşık beş yüz milyon avro vardı. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Kendi servisim bile beni ortadan kaldırmak istedi. Birkaç kez suikast girişiminde bulundular. Sanırım tepedeki bazı kişilerin bu kara parayla ilişkisi vardı.
Sen de kendini öldü gösterip onların seni öldürmesinden kurtulmuş oldun.
Evet. Daha önceden canını yaktığım ve epeydir peşimde olan bir mafya örgütü vardı. Sanki onlar beni vurmuşlar gibi bir senaryo yazıp uyguladık. Sonra kızımı da, onu bu dünyada en iyi koruyabilecek kişiye, Yavuz'a emanet ettim. Ve ölmeden önce de kara para hesabındaki paranın yüz milyon avrosunu başka bir gizli hesaba geçirdim. İşte sen tam bu noktada devreye giriyorsun Ali.
Kusura bakma ama ben hala bu konuda sana nasıl yardımcı olabileceğimi anlamış değilim.
Benim için bu yüz milyon avroyu aklayacaksın. Ve akladığın her paranın yarısı senin olacak.
Nasıl olacak peki bu?
Bilmem. O kısmını da sen düşüneceksin işte. Sonuçta bu ülkenin en zeki ve en kurnaz organize suç çetesi lideri sensin Ali.